Meselemize dönecek olursak, kul hakkı o kadar önemli bir hutbe ki, o kadar önemli konu ki hepimiz biliyoruz kul hakkının önemini ama haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım durumuna düşüyoruz zaman zaman. Bazen bilgisizlik yüzünden, bazen öfkemizle, bazen cahillikle, bazen inadımızdan, öfkemizden vesaire sebeplerle bize ait olmayan başkalarının hakkı olan konuları çiğneyip dümdüz edip gidiyoruz. Kul hakkı meselesi ister hanımın olsun kul hakkıdır. İster çoluk çocuğun olsun kul hakkıdır. İster işçin, ister işveren, ister annen, baban, öğretmenin, taleben, işçin, kim olursa olsun. Hepimizi ister komşu, ister arkadaş, yani kim olursa olsun hak meselesi sadece insanlarla da ilişkili değil. Hayvanat hakkı da o kadar önem arz eder ki. Biraz daha açalım. Yaşadığımız dünyadaki var olan canlı ve cansız her şeyle olan hak ve hukuk meseleleri cemaat-i müslimin çok çok önemlidir. Çoluk çocuğumuzu, evlatlarımızı yetiştirirken işe buradan başlamak lazım. Evladım, bir başkasına ait olan bir iğneyi bile alamazsın. Başkasının bir yumurtasını alamazsın. Bugün yumurtayı çalan yarın tavuğu çalar, tavukları çalar, deveyi hamuduyla götürür. Onun için efendim azmış, küçükmüş, basit mi? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Adam yolda para buluyor, bir yerde para buluyor veya bir şey buluyor. Kendi malı gibi sahipleniyor. Ne kadar ucuz ya. Var mı böyle bir şey? Sahibini nerede bulacağım? Arayacaksın önce. Araştıracaksın. Bulamazsan, sen de fakirsen, ona muhtaç isen bu hak sana geçebilir. Ama sen sahibini araştırmadan, bir çaba göstermeden, oh ne güzel dünya, öyle bir şey yok. Onun sahibini gücün nispetinde ne yapacaksın? Araştıracaksın, gayret edeceksin. Hemen lüp cebine atayım, sahipleneyim. Böyle bir şey olur mu?